İlçemizin en uzak sınır köyü olan burada kurs açmaktan çok mutluyuz. Çünkü Mudurnu'nun merkezi ve yakın köylerinde böyle bir talep olmadı. Talep olmadığı için de biz kurs açma durumu söz konusu olmadı. Ama burada 15 kursiyerin olduğunu duyunca derhal kursun açılmasını sağladık ve geldik, gördük, hakikaten kursiyerlerimiz de arı gibi çalışıyorlar. Amacımız onların bu işi öğrenerek bir bilezik sahibi olmaları ve hem genç kızlarımızın çeyizlerine hem de evli olan ablalarımızın, bacılarımızın da aile bütçelerine gelir getirebilecek derecede bu işi öğrenmelerini arzu ediyoruz. Buraya geldik. Hakikaten uzak bir mesafe ama ortamı görünce çok mutlu olduk. Soba yanmasa bile bunların sıcaklığı bizi ısıtırdı zaten diye düşünüyorum.
Ne bu şimdi yaptığımız?
Havlu.
Havlu.
Havlu işlemesi.
Havlu, salon
Kurdaleyle.
Evet.
takımı, mutfak takımı. Daha yeni başladık.
Altına şu ayaklar olmasa oluyor.
Şu anda havludan başlıyoruz ki yani salon takımını kirletmesinler. Güzel yap. Yatak odasında yapılır, evet.
Kasnak olmayınca çekmesi biraz zor oluyor tabii.
Öğreniyor şu anda.
Mudurnu Halk Eğitim Merkezi olarak Mudurnu'nun 67 kilometre uzaktaki Dodurga Köyü'ne kurdele nakış kursu açtık. Dodurga Köyü'ne bugün geldik, kursiyerlerimizi gördük, kursumuzu gördük. Başarılı gördük. Başarılı olacağına da inanıyoruz. İnşallah bu kursların devamını iğne oyası ikinci bir kurs açmayı planlıyoruz.
Satan da olacak.
Kızlar bir çeyizlik.
Satmak isteyen olacak.
Yani.
Evet, bunlara bohça falan mı? Ne bu şimdi?
Bunları hepsi
Havlu.
Hep havlu.
havlu yapıyor.
Evet, yani bu dönem havlu yapıyoruz değil mi?
Evet.
Ne yapacağız bu kadar havlu?
Ha, ilk havlu yapıyoruz.
Ha, ilk defa.
Daha bir
Peki sizin köyünüzde şimdiye kadar açıldı mı böyle bir kurs falan?
Yok, açılmadı.
Nasıl, iyi oldu mu?
İyi oldu, çok iyi oldu. Kışın işimiz olmadığı için fazla gelebiliyoruz.
Evet.
Biz zaten buraya bir kilim de sermeyi düşünüyoruz.
Ya aslında kilim olsa ayaklarına yani daha sıcak olur.
Var hocam. Var, yapacağız burada.
Evet, bu da havlu, değil mi? Havlu.
Bizim daha ilk işimiz bunlar da hep havluya başladık.
Evet.
Çok iyi oldu.
Çok güzel oldu.
Hem arkadaşlar birbirimizi görüyoruz hem iş yapıyoruz.
Bir tane daha yapacağız.
Yani kış mevsiminde hani çok işimiz olmuyor çünkü hayvanlarımız evde oluyor.
Sürekli Bohça güzel olur.
Ne o?
Bohça yapmayı düşünüyoruz da. Kızlar, kadınlar falan bohça
Gelin
Tamam. Ya siz imkan varken hepsini yapın.
Evet, yaparız. Biz oğlanların da çeyiz yaparız.
Evet. Bunları ne için yapıyorduk şimdi?
Öğrenmek için. Oğlum asker olacak, onun için yapıyorum. Çeyizini.
Çeyiz hazırlığı.
Evet.
Gençler de sandığını ayarlıyor herhalde, öyle mi?
Evet, onlar da çeyizini hazırlıyor.
Yani çeyiz olmazsa köyde kalıyor hepsi, öyle mi?
Yok, satabiliriz. Bir tek oğlumuz var.
Satma imkanımız da var. Nallıhan'da satılıyor hocam. Çok satılıyor orası. Bayağı bir büyük.
Yani kurs açıldığından memnun musunuz?
Evet.
Evet. Kaç kişiyiz?
17 kişi hocam.
17 kişi.
Evet.
Biz uzun zamandır istiyorduk böyle bir şey.
Evet, böyle bir şey sağlanmadı bizim köyümüzde yani bugüne kadar.
Şimdi sizin köyün çığlığını biz duymadık. Yani
Geliyor ya.
bu çığlığı hocamız vasıtasıyla duyduk ve hemen dedik orada kursu açıyoruz.
Evet.
Çünkü sizin gibi böyle 17 tane değerli biz kursiyer bulmuşuz. Mudurnu'nun hiçbir köyünde böyle bir kursumuz yok. Merkezde var da köylerde yok.
Evet.
İsteyen yok. Böyle bir kurs bulmuşuz. Bir de bu işi bilen bir hoca bulmuşuz. Yani hemen açalım dedik, açtık.
Evet.
İnşallah güzel de olur. Güzel ürünler yaparsınız. Bu ürünleri Nallıhan'da, Mudurnu'da satarsınız. Çeyizinize, ailenize, evli olanlar aile bütçesine de gelir sağlamış olurlar.
Evet.
En büyük amacımız da bu. Bu kursu açtık. Bu kursun dışında hoca bulursak, talep edeceğiniz başka bir şeyler de varsa kurslar açmaya çalışırız.
İğne
Yine o kursu da açarız.
Güzel olur.
Evet,
Evet, bu kursun dışında bu kursu yaparsınız.
Evet.
İğne oyasına da bu kursun olmadığı zamanlarda iğne oyasında devam ettiririz. İçinizde ilkokul diploması olmayan var mı?
Yok. Yok.
Herkesin var mı?
Evet.
Ortaokul diploması olmayan var mı? Evet. Ortaokulu bitirip liseye gitmeyen var mı? Ortaokul diploması olup gitmeyen. Bak sizin, bak bu üçünüzü de hocam. Bu çocukları da biz kayıt zamanı sizi açık liseye kaydedelim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam olur. Ben istiyorum zaten.
Heh, 25 lira galiba bunun bedeli. 25 lira veriyorsunuz, açık liseye kaydınızı yapıyoruz. Ben hepinize hayırlı olsun. İnşallah işin sonunda güzel şeyler çıkar. Oradan da kendinize gelir sağlayacak. Kurs bittikten sonra da kursa ihtiyaç duymadan bu işleri yapabilecek halde işler yaparsınız inşallah diye diliyoruz.
İnşallah.
Boyama, türü, evet onlar var.
Boncuk. Evet hocam.
Onlardan da zaman zaman gösterirsiniz.
Hepsinden yavaş yavaş öğreteceğim zaten.
Evet. Hayırlı olsun diyelim.
Evet.
Evet, buyurun.
Dodurga Köyü Muhtarı Zeynel Dodurga. Bu yıllardan bu tarafa köyümüzde bir kurs açılmadığından dolayı Milli Eğitim müracaat ettik. Ve müracaatımızın kabul olunmasıyla köyümüze bir kurs açılmıştır. Bu sayede kursiyerlerimiz kendileri şeysinde birçok şeyler öğrenmektedirler. Ve bunlarla da kendileri için kendi çeyizlerini veyahut da kendi ihtiyaçları gelir kaynağı olaraktan da bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bundan dolayı Milli Eğitim Müdürlüğü'ne çok teşekkür etmekteyiz.
Çok heyecanlıyım ilk önce bunu başladığım için. Evet, çok merak ediyordum kurdele nakışını. Bir de ben iğne oyasını çok istiyorum. Kışın boş zamanlarımız oluyor. Bu iyi bir değerlendirme oldu benim için boş zamanlarında. Aileme katkıda da bulunurum ileride bunları satarak. Ama iğne oyasını da çok istiyorum.
Ben kurs eğitmeni Elif Işın. Buraya geldiğim zaman öğrencilerin burada el işine ne kadar meraklı olduğunu görünce Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ve Halk Eğitim Müdürlüğü'ne başvurdum. Müracaatımız kabul oldu ve biz de bir kurs açmaya karar verdik.
Benim için niye
Çok güzel olmuş ya.
Nasıl? İyi mi? Güzel mi?
Çok güzel olmuş. Öğrencimizin kurdelesi gerçekten yeni öğrendi ama çok, evet.
Tam ceyizlik olmuş öyle mi?
Yeni öğrenmesine rağmen çok güzel yapıyor.
Evet.
Çok iyi oldu bizim için yani kışın boş vaktimizi değerlendirmek için çok iyi bir imkan.
Daha önceleri ne yapıyordunuz köyde?
Dantel falan yapıyoruz işte.
Kursun açılması çok güzel oldu. Kurdaleyi hiç bilmiyorduk. Önceden dantel falan o tür şeyler yapıyorduk ama insanın değişikliğe ihtiyacı oluyor.
Köyümüze açılan kurs sayesinde yeni şeyler öğrendik, bilmediğimiz şeyler öğrendik. Artık bildiklerimize sıkılmıştık zaten. Hem hocamıza hem halk eğitim'e teşekkürler ediyoruz. Sağ olun.